Sakarya'da sporla yatıp sporla kalkan bir şehir. Dolayısıyla biz de sporu çok seviyoruz. Yıllardan beri sporun içindeyiz. Daha önce kulüp yöneticiliği yaptık. İşte amatör takımda kulüp başkanlığı yaptık, yöneticilik yaptık. ASKF başkan adayı olduk. Daha sonra sporun bir kenarında veyahut da bir tarafında olmamız gerektiğini hissettiğimiz için ben ve arkadaşlarım bu derneği kurduk. Sakarya Spor Adamları Derneği olarak faaliyetimize başladık. Resmi olarak İl Dernekler Müdürlüğü onayladı. Karar defterlerimizi, üye kayıt defterlerimizi aldık. İnşallah bu akşam zaten ilk üye biz buraya üye olarak katılım sağlayacağız. Daha sonra süratli bir şekilde üyeleştirme olayını gerçekleştireceğiz. Kısa bir zamanda 200 üyeye inşallah ulaşacağız. Yani bizim kafamızdaki düşünce bu. Bu şekilde bir başlangıç yaptık. Derneğimizin şu anki adresi burası. Adakaya Emlak sahibimiz, Sayın Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Ali Kaya. Sağ olsun, var olsun. Burayı satın aldı daireyi. Daha sonra bu bir odayı bize tahsis etti. Ama derneğimiz ileride tabii ki kalıcı bir yeri olacak. Onun için bir kere daha kendisine teşekkür ediyoruz.